Eee <laughs> çıldır çıldır.
Selamünaleyküm gençler. Selamünaleyküm gençler. Evet bugün sizler
Arkadaşlar, herkese selam arkadaşlar.
Evet selamünaleyküm arkadaşlarım. Selamünaleyküm gençler. Benden büyük olanlar, benden küçük olanlar, benimle yaşıt olanlar.
Arkadaşlar ben şöyle hava gittim. Selam.
Selamünaleyküm. Şimdi sizinle beraber Defne ile söz verdiğim videoyu çekiyoruz. Hadi Defo başla. Şimdi arkadaşlar burada şifremizi <laughs> arkadaşlar çok fena girdim şu an.
Hadi gel.
Arkadaşlar e, lanetli evimizde şifremiz yazıyor. yedi yüz yetmiş yedi diye.
yetmiş yedi yüz yetmiş yedi.
Zaten sabahki videoda gösterdiğim için bu videoyu göstermeyeceğim. Bu videoda o e, gizemli adamı göstereceğiz. Evet. Aha daire on bire.
O zaman kiliseye gidelim. Kiliseye gidelim mi? Kiliseye.
Kanka daire on dörde gel. Ya da daire bekle. Kilisenin oradaki evden alayım. Kilisenin oradaki evlerden alayım arkadaşlar çünkü e, on bir kilise.
Kilisede işimiz var. Ve arkadaşlar size üç tane sembol göstereceğiz.
Ama kilisedeki evler nerede Allah'ını seviyorsanız ya. Kiliseye yakın evler nerede?
Galiba ben buldum. Galiba ben buldum. Ama değilmiş.
Bekle. Tamam kanka on yediye gel.
on yedi.
Ka- kanka sen de yirmi iki al kanka.
Geldim.
Arka kanka yeni, son gelen evlerden e, oyun evini alır mısın? E, yetimhane gibi olanı. Bu arada arkadaşlar e, dualarınızı alırım.
Tamam. Üç tane sembol göstereceğiz dediğimiz gibi arkadaşlar.
Dedem ameliyat oluyor. Neyse.
Dediğimiz gibi üç tane sembol göstereceğiz.
Şu ev. E, şimdi arkadaşlar ben de ne evini alıyorum? Tabii ki de. E,
E bu arada arkadaşlar görmediyseniz hem size bir gizli yer göstereceğiz.
aynen arkadaşlar bilmeyenleriniz belki vardır belki yoktur. Şimdi arkadaşlar bu evin alt katına inince buraya böyle gelelim.
Kahretmesin.
Heh. Şimdi arkadaşlar size gizemleri göstermeye başlayacağım. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz.
Buket beni alır mısın? Kaldım burada.
Ha, kanka neredesin?
Kapıdayım.
Şimdi arkadaşlar e, burada kilisedeki hemen bakın. Arkadaşlar buradan S S alın, böyle kilisedeki şeyden var. Ve arkadaşlar ve arkadaşlar burada düğme var.
Nefes alabilirsiniz arkadaşlar.
O siyah düğme. İşte o mavi düğme. Hani o X-ray odasında bir tane mavi düğme var ya. Göstereceğim onu da. Buradan da bir S S alın arkadaşlar.
Evet, doğru.
Sonra arkadaşlar bir de arkadaşlar buradan buradan da arkadaşlar bir S S alın.
Arkadaşlar bugün öğrenmediğiniz her şeyi öğreneceksiniz.
Çünkü burada bu şekli aklınızda bir tutun. Şu kitabın arkasındaki bir şekli aklınızda tutun. Şu düğmeyi de bir aklınızda tutun.
Kitabın arkasında da mı şekil var kanka?
Aynen bu kişi artı var ya onu. Ee, şimdi kiliseye gidiyoruz kanka, kiliseye.
Ha. Hadi gel gidelim.
Kanka gel.
Ama ben nerede olduğunu bulamadım.
Gel.
Gidiyoruz şimdi arkadaşlar hemen kiliseye.
Arkadaşlar bu arada karışık videodaki, videodaki karışıklar için özür dilerim.
Hani arkadaşlar şimdi kiliseye giriyoruz arkadaşlar. O şekli hatırladınız mı?
Böyle kapı
İşte oradaki şekil kilisenin çatısındaki şekil. Şimdi kanka.
en yakın şeyi almışız ha.
Şimdi kanka buraya şimdi Bora olmadan nasıl çıkacağız bilmiyorum. Bora ile çıkıyorduk çünkü en son buraya. Boracığım kusura bakma, senin adını veriyorum.
<laughs> Öbür videoda vermiştin kanka.
Takmış da portalları.
Öbür videoda da vermiştin.
Ya kanka o video kanka o video yüklenmedi.
Ama ben izledim.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada
Arkadaşlar ben gelemedim, kusura bakmayın.
o siyah düğmenin aynısından burada da var. Şimdi X-ray odasına gidiyoruz.
Hmm.
Kanka videonu izlersin sen. X-ray odasına gidiyoruz şimdi. X-ray odası neresi derseniz arkadaşlar, X-ray odası hastanedeki X-ray odası.
Hastane yukarısı galibaydı.
Bu arada arkadaşlar e, ben bir videomda gösterecektim. Bir kutucukta e, yerin altından e, şey at vardı, o, o at vardı ve arkadaşlar dün biz denedik ve asla olmuyor. Giriş yapılmıyor ata.
Kanka bir daha deneriz bu videoda, olmazsa kapatmayacağız videoyu arkadaşlar bu sefer.
O yüzden kanka, kanka denemeyelim çünkü video çok uzun olacak. Olmuyor çünkü ben sabah da denedim, akşam da denedim yani.
<laughs>
Bu arada kanka ben dün eve geldikten sonra seni, e, sana asla ulaşamadım.
Arkadaşlar biz bu markete gitmeden önce düşünüyoruz.
Bir dakika, ben sana ulaşamadım dün. Neden ulaşamadım?
Kankacığım annem geldi. Telefonun şarjı bitti.
Tabletin değil mi?
Annemin de tabletin de.
Aa, anladım. Arkadaşlar bu X-ray odası burası. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum hemen. Kanka sen anlat oğlum.
Arkadaşlar iksir odasında da aynı şekil var diye hatırlıyorum. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. İnşallah. İnşallah. <laughs> İnşallah yanlış hatırlamıyorum. Yani.
Geldim arkadaşlar.
Dün hatırlamamakta kaldım.
Şimdi X-ray odasına gidiyoruz hemen. X-ray odasındayız.
Hadi gel gidelim.
Şuraya giriyoruz arkadaşlar. Giriyoruz. Heh.
Allah.
Zaten diğer odamda göstermişim ve arkadaşlar burada o düğmelerin aynısından var. Gördüğünüz gibi.
Doğru hatırlıyormuşum arkadaşlar.
Ve arkadaşlar oradaki kitabın e, şeyini hatırlıyorsanız eğer, kitabın arkasındaki şeyi hatırlıyorsanız buradaki şeyin aynısının orada olduğunu fark edersiniz. Şu.
Göremiyoruz biz.
Kanka işte üstündesin şu an.
Ha, üstünde mi? Tamam. <laughs>
Yani o arkadaşlar e, onun farkındasınızdır. Şimdi
Dediğim gibi arkadaşlar bilmediğiniz gizli yerleri de öğreniyorsunuz.
bilme, bilmediğiniz şeyleri de yapabilirsiniz. E, şimdi arkadaşlar gidiyoruz şu tarafa.
Bu arka tarafa. Ey hastanenin üstünü göstereceksin. Biliyoruz orayı. Biz yani öyle miyiz de sen bize orayı gösteriyorsun. Biz orayı biliyoruz falan filan demeyin. Çünkü orada bilmediğiniz bir şey var.
Ve arkadaşlar bazı YouTuber'lar galiba biz, bizim çektiğimiz videolardan çalıyorlar. Bazı.
Ona çalmak değil ödünç almak denebilir ama lütfen eğer e, YouTuber'lara sesleniyorum.
Ben, ben.
Lütfen eğer videomdan bir şey alacaksanız lütfen söyleyin. Yani videonuzda beni e, şey yaparsanız sevinirim. Bu arada arkadaşlar bir videomun altına toka...
Yorumlar kapalıysa tartışmayı yazın yani. Size öyle söyleyeyim.
Bir dakika arkadaşlar, e, bir dakika. Bir, bir videomun altına Toca Life Queen'den bu video bayağı almış yazmışız. Bu normal bir şey arkadaşlar, doğal bir şey. Demek ki ben Toca Life Queen'in içeriklerini beğeniyorum. Bu arada telif yemem inşallah. Ben demek ki Toca Life Queen'in içeriklerini sev demek ki seviyorum ve izliyorum.
<laughs>
Hatta YouTube'a gireyim isterseniz abone olduğumu göstereyim. Tok Queen'im sana da buradan Queen'cim
Yok daha neler. Bütün abonelerini göster, herkes öğrensin.
Queen'cim buradan sana selamlarımı gönderiyorum bu arada. Ee, çok başarılı bir YouTuber'sın.
Gerçek adı Queen olmadığına eminiz ama.
Çok bir başarılı, başarılı bir başarılı bir YouTuber'sın Queen. Neyse devam edelim.
<laughs>
Ee, şimdi arkadaşlar buradaki yeşil ya da kırmızı düğme beyaz olmuş. What? Şimdi arkadaşlar sinemaya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Evet, sinemaya koşun. Ama ben burada kaldım. <laughs>
Filmi izleteceğim diye söylüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü filmi izletmeyeceğim.
Arkadaşlar bu arada herkesin şifresi başka oluyor.
Aynen arkadaşlar.
Yani bizden gördüğünüz şifreyi yazmayın.
Bütün serverlarda başka. Bütün serverlarda başka. Yani e, hemen böyle bizim benim şifremi gördünüz de aa yanlış bu şifre, yalan söylüyorsun falan söylemeyin. Herkes de başka çıkıyor.
Evet. Hemen söyleyelim de anlayın.
Buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya yazıyorsunuz bu arada. Şimdi arkadaşlar filmde oha kim yazdı lan şifreyi buraya?
Ne oldu?
Bir dakika, biz diğer filmi izleyecektik. Kim yazdı lan? Sen mi yazdın ya?
<laughs>
Neyse arkadaşlar biz boş verin.
Yok kanka ben yazmadım.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz dağındaki gizli yerimize.
Dağdaki arkadaşlar bize de söylemeyin. Yok şuradan şu YouTuber'dan çaldığında bundan çaldığında diye de söylemeyin.
Arkadaşlar onlara söylemeyin lütfen. Bizi söylemeyin böyle. Yorumları böyle yazmayın. Mesela ben Toca Life Queen'i demin söyledim.
Çünkü biz
Toca Life Queen'i ben demek ki seviyormuşum da ondan almadım ben. Ben onun içeriklerini beğeniyorum ve onun kanalını demek ki yani seviyorum yani. Sevdiğim için böyle videolar çekiyorum.
mesela mesela belki videoyu kapattıktan sonra yorumlarını yazacağız.
Yani arkadaşlar bunu söylemek için e, onları söylüyorum.
Pardon.
Şimdi arkadaşlar buraya geldik ve bu görünümü hatırlayın.
Pardon arkadaşlar. Benim
Bu görünüm, şöyle ışığı kapatalım. Bu görünümün aynısı
ay, bu arada arkadaşlar ben buketi kaybettim.
kan gizli yer.
Bu görünümün aynısı
Ya ben dağdaki gizli yeri bilmiyorum tam olarak.
böyle arkadaşlar. Buradan böyle S S alıp oradaki filme bakabilirsiniz böyle.
Beni de. Beni de.
Olmaz. Arkadaşlar kusura bakmayın, olamam şu an. Ee, buradan böyle şey yapıyoruz arkadaşlar. Buradan o filmdeki yerler ekleniyor yavaş yavaş. Mesela hani bir tane görünüm vardı ya, tam şuraya gidiyorduk böyle. E git bak, anlayacağım seni.
Ben de ağlayayım o zaman. Ağlayacağım burada.
E kanka hani temiz e, şeye gel. Araba tamircisine.
Ha tamam geliyorum. Arkadaşlar beni araba tamircisine çağıran bu keçe beraber. Allah kahretmesin sevdim.
Şimdi gidelim. Şimdi arkadaşlar bu görünümü bilenleriniz e, oradan S S alıp bakabilirsiniz filme. Buraya hemen girelim.
Evet.
Şuraya.
Bu arada arkadaşlar S S dediğimiz fotoğraf.
Aynen arkadaşlar fotoğraf. Arkadaşlar burada bildiğiniz gibi böyle burada eline silah almış adam böyle
Kankacığım ben orayı kaybettim doğru.
böyle oturuyor arkadaşlar. Buralar yavaş yavaş oyuna eklenmeye başlayacak. Buralar mesela eklendi.
Kankacığım beni alır mısın?
Şimdi
Tamirciye geldim.
lan kanka ben gösterdim sen gelene kadar. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Önce attığım videoları izleyebilirsiniz.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Geldim sonunda.
Bay bay. Öptüm. Görüşürüz.
Evet.
Bay bay çileklerim.